Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babamla birlikte çiğköfte yapacağız. Haydi başlayalım.
Evet kızım, önce onu hepsini dök buraya.
Tamam babacığım.
Maydanoz, soğan ve sarımsak. Suyu kat kızım. Öbürlerine kat.
Tamam, bunların kısmını doğrayayım. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, çiğ köftemizi on beş dakika yoğurduktan sonra bu işin püf noktası olan iki orta boy patatesi çiğ köftemize katıyoruz. Çiğ köftemizi tutsun diye. Kat kızım patatesini hepsini, dök hepsini buraya.
Tamam babacığım.
Evet arkadaşlar, çiğ köftemizi kırk beş dakika yoğurduk. kırk beş dakika yoğurduktan sonra bu işin son bir püf noktası kaldı. Bu ne? Emeğimizin suyu, emeğimizin teri. Şimdi denememizi yapıyoruz olmuş mu diye. Şöyle bir tutam alıyoruz. Gördünüz. Yapışmazsa para yok. <laughs> Yapışmadı. O zaman biraz daha yoğurmamız gerekiyormuş. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, çiğ köftemiz en sonunda hazır. Bir saatlik emeğimizin sonunda çiğ köftemizi artık yiyebiliriz. Oh, yapıştır.